Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Fox TV'nin heyecanla beklenen dizisi Kader Bağları'nın ilk bölüm fotoğraflarını paylaşıyoruz. Artık dizimizin yayın tarihi de belli oldu. 30 Eylül Cumartesi ekranlarda olacak dizinin bugün bölüm fotoğrafları yayınlandı. Tabi ben de hemen sizlere iletmek istedim. Eğer sizler de Kader Bağları dizisini merak ediyorsanız ve diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler yepyeni görüntü Görmek istiyorsanız gözünüz, kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.